Merhaba, bu, bu video anne ve çocuk videosudur. Hadi başlayalım.
İyi seyirler.
Arkadaşlar altında kaykay gözüküyor ama kaykay yok. Bu video böyle gözükecek. Hadi geçelim. Of ya, sadece ben kaldım burada. Kimse de gelmiyor almaya. Çalışan bile gitti ya, yetimhanede çalışan. Yukarı gideyim ben de bari. Vay be. Oynayayım. Vuhu. Vuhu. Aa, burada dışarıya çıkıyor mu?
Aa, işte yetimhaneyi buldum. Hemen geleyim şuraya.
Hadi.
Merhaba çocuklar, gelin bakalım. Yani çocuklar derken herhalde bir tane çocuk var burada galiba. Çocuklar.
Aa. Geldim.
Merhaba, tek sen mi varsın burada?
Evet.
Hmm.
Yetimhanede çalışan bile gitti.
Hmm, neyse ben seni alayım o zaman. Ee, ben hocanla bir konuşayım, sen de oyna o sırada.
O gitti diyorum ya. Gitti gitti o.
Ha. Tamam.
Terk etti.
Neyse ben de seni alayım, sen burada tek nasıl yaşıyorsan. Gel bakalım kucağıma şimdi.
Hadi.
Bir dakika kaçma, gel.
Geldim.
Yürümeyi biliyor musun sen?
Evet.
Yürümeyi biliyorsan gel, zaten arabayla gideceğiz. Beni takip et, gel. Nereye? Gel buraya. Hı. Ve daha henüz ev almadım ama evi nerede alacağımı biliyorum. Seni oraya götüreyim, orada yaparız.
Bakalım. Acaba nerede ev alacağız?
Gidiyoruz. Hop.
Geldik mi? Heh, gelmişiz.
Hop geldik. Beni takip et. Buradayım.
Geldik.
Gel gel buradayım. Nereye gidiyorsun?
Burada mı? Hoppa. Geldim.
Hı. Şimdi bir ev alacağız. Bakayım evlere. Hmm, güzel evler. Hmm, çocuk odası olan bir ev var mı acaba burada? Bu güzele benziyor. Şunu alalım. Ah, arabayı kilitleyeyim. Arabayı unuttum kilitlemeyi. Arabayı kilitliyoruz. Evet.